Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Sizi seviyorum. Vallahi billahi sizi seviyorum. Abone olanlara çekiliş yapıyorum. Şaka şaka. Anneme de bir şey izin vermiyor. Arkadaşlar yorumları yazın. Siz, seni çok seviyorum. Yağız Kerem. Ama yaramazlıklarınız olursa bana söyleyin. Anneniz babanız kızarsa bana söyleyin. Haritanızı bana atın. Oraya gelip anneniz babanızı söylerim. Onlar görür. Anlıyor musunuz? Sonra ki bölümümüz bir sonraki bölümden sonra gelecek.
Ben sana böyle yapacağım.
Sonra da şey yapacağız.
Elini böyle yapacaksın.